20 ila 24 Eylül arası 20 Eylül'de Ticaret Sanayi Odası ve işte Sivas Valiliği öncülüğünde bir program gerçekleşiyor. Kazakistan'a gidilecek. Geçtiğimiz hafta sonu da Kazakistan Türkiye Büyükelçisi Sivas'a gelmişti. Sivas Valisi, Belediye Başkanı'nı, Ticaret Odası'nı ziyaret etmişti. Daha sonra işte valilik Sayın Büyükelçi ile birlikte iş insanlarına, o programa katılacak olanlara da bir yemek verilmişti. İşte geçtiğimiz hafta Büyükelçinin geldiği günlerde sevgili izleyenlerimiz, Büyükelçi Sivas Ticaret ve Sanayi Odası'nı da ziyaret etti. Başkan Eken'le hani neler yapılacak, şehirle ilgili neler gündeme gelecek ve Kazakistan'da nasıl bir yol izlenecek, bunların hepsi burada konuşuldu, dile getirildi, ifade edildi. İşte Büyükelçi Kazakistan'a Sivas'tan bir tanıtım ofisinin açılması Sivas için, ekonomisi için önemli bir katkı sağlayacağını burada ifade etti. Bu toplantıda işte ziyarette daha doğrusu Kazakistan Cumhuriyeti Büyükelçisi Apsal ve beraberindeki heyet Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Eken'i ve yönetim kurulunu ziyaret ettiler. Burada bir istişarede bulundular. İşte Eylül'ün 20'sinde Kazakistan'a gidileceğini burada kamuoyuyla paylaştılar. Dış Ticaret Ofisi'nin tamamen artık böyle tamamlanmak üzere olduğu burada ifade edildi. Almatı Valisi ve iş adamlarımızla birlikte Türkiye'ye yakışır güzel bir açılış yapacağız dedi Büyükelçi sevgili izleyenlerimiz. Ve bununla ilgili de tabii ki Başkan Eken de işte aynı şekilde 20 Eylül'de heyetle birlikte Kazakistan Almatı'ya gidileceğini ve orada ofisin açılacağı, bu ofisin şehrimize ve iş insanlarına büyük bir katma değer katacağı da ifade edildi. Peki ne konuşuldu, neler söylendi? Hemen bir bakalım Sayın Eken neler söylemiş, şöyle bir gündeme getirelim.
Öncelikle Sayın Büyükelçimize, odamıza ve ilimize yapmış olduğu ziyaretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Kazakistan gerçekten önemsediğimiz bir ülke. Çünkü bunu 20'sinde inşallah buradan gideceğimiz heyetle orada açacağımız dış ticaret ofisimizin bugün almış olduğum biraz önceki bilgiye göre bitmek üzere bütün çalışmalar. İnşallah 20'sinde oradaki iş adamlarımızla, bizim Türkiye'den gelen iş adamlarımızla bir araya geldiğimiz 26 tane firmamızın burada ürettiği ürünlerin standını açacağımız, İnşallah Büyükelçimizle birlikte, Kazakistanlı valimizle birlikte, valilerimizle birlikte, iş adamlarımızla birlikte güzel bir Türkiye'ye örnek bir açılış yapacağız. Burada da aslında Kazakistan'la başlamamızın sebebi de inşallah oradaki yapacağımız başarılı çalışmaların, ortak çalışmaların bir kısmı Cezayir, Kenya, oradaki ülkelere yavaş yavaş dağılmamız anlamına gelecek. Sayın Büyükelçim, Sivas bu anlamda aslında baktığımızda gerçekten Türkiye'deki en inci il diyorum ben buna, en inci il. Çünkü Ulaşım anlamında, güvenlik anlamında ve inşallah biraz bir ay, iki ay içerisinde hızlı tren seferlerimizin de başlamasıyla ki hızlı tren seferleri Konya, Eskişehir ve Sivas 3. il Türkiye'deki. Ve ulaşım anlamında baktığımız zaman bugün Kazakistan belki 5 saat ama 5 saat, 2 saatte tren, 7 saatte Kazakistan'dan bir iş adamımız bizim gelip Demir Organize Sanayimizi, birinci organize sanayimizi gezme fırsatı bulabilecek. Oradaki firmalarla alışveriş yapma fırsatı bulacak. O yüzden Sivas buradan artık Türkiye'ye, dünyaya açılan bir il olduğunu da buradan bu vesile duyurmak istiyorum. Ve tekrar Büyükelçimize, odamıza ve ilimize yapmış olduğu ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Birliğimizin ve beraberliğimizle beraber çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Evet, öncelikle Sivas Ticaret Odası'nda Sayın Başkanımıza ziyaret etmekten, Sivas iline ziyaret etmekten çok memnuniyet duymaktayım. Buradan da bütün başta Sivas halkına ve Sivas iş adamlarına en kalbi duygularımla dolu selamlarımı iletmek istiyorum. Biz Sivas Ticaret Odası'nın Kazakistan'da bir ticaret ofisi açmasından memnuniyetimizi dile getiriyoruz. Çünkü Kazakistan, evet, dünyanın en büyük 9. ülkesi toprak bakımından. Aynı anda Kazakistan Avrasya ile Avrupa ile Avrasya'n bir kalbidir. Kazakistan üzerinden 1,5 milyarlık bir Çin piyasasına çıkma imkanımız var. Kazakistan üzerinden ortak gümrüğü olan 180 milyonluk bir Avrasya Birliği ekonomisinin üye ülkelerine çıkmak imkanı var. Bir de ayrıca tabii ki 50 milyon nüfusu aşan Orta Asya piyasasına çıkma imkanımız var. Kazakistan son yıllarda en çok yatırım çeken gelişen ülkelerinden birisidir. Son Birleşmiş Milletler'in 2020 verilerine göre dünyada en çok yatırım çeken toplamda 55 ülke kategorisinde, bunlar denize çıkışı olmayan ve gelişmekte olan ülkeler kategorisinde Kazakistan birinci sırada yer almış. Toplam 2019'a göre %35 daha çok yatırım çekmiş ve direkt yabancı yatırım 3,7 milyar dolarlık bir direkt yabancı yatırım çekmiş. Kazakistan'ın en çok gelişen hem sanayi açısından hem KOBİ'ler açısından ve özellikle ticaret açısından Orta Asya'nın bir ticaret ve finans merkezi olarak sayılan Almatı'da bu ofisinizin açmanızdan isabetli bir, çok doğru bir karar olarak değerlendiriyoruz. Şu anda Kazakistan'da 3200'e yakın Türk iş adamları faaliyet göstermekte. Ve Kazakistan'da sanayi alanında Türkiye ilk 4 yatırımcılardan birisidir. Sizlerin de Almatı ile bu ofisi açmasıyla hem ticaret bakımından hem yatırım bakımından yeni fırsatlar doğuracağını Eminim. Kabulünüz için teşekkür ederim.
Duymuş olduğunuz gibi Sayın Büyükelçi ve Başkan Eken bu ziyarette karşılıklı fikir alışverişinde bulundular ve genel olarak tabii 20 Eylül 24 Eylül tarihleri arasında Kazakistan Almatı'da bir tanıtım ofisi. Burada tabii Sivas'ta işte üretim yapan firmaların ürünlerinin hem Kazakistan hem de Kazakistan dışından fuara katılacak olan kişilere bir yıl boyunca anlatılacak. Yani yıl içerisinde orada görevli kişiler Sivas'taki birçok üretilen ürünü tek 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 aktaracaklar. Çok güzel. İnşallah başarılı bir şekilde ekonomiye ve ihracata güzel bir katkısı olacak çalışma olduğunu ifade edebiliriz. 20 ile 24 Eylül arasında yaklaşık 45 kişilik bir ekip sevgili izleyenlerimiz Kazakistan Almatı'ya gidecek. Orada tanıtım ofisinin böylece açılışını gerçekleştirecekler. Sivas Valisi Salih Ayhan, İl Protokolü ve Ticaret Odası Başkanı ve çeşitli iş insanlarının veya da STK başkanlarının katılımlarıyla böyle bir ofis açılışı gerçekleşecek. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sonu güzel olur, tanıtımları iyi olur, şehrimize ekonomik anlamda güzel katkılar sağlar diye temenni ediyoruz.